Bir de hiç ilgilenmediğin şeyler anlatırlar ya böyle hani mesela ne kadar gençliğimde ben de tiyatro yaptım ya.
Dedikodu peşindeydi.
Biz ortaokulda, lisede hep sahnedeydik falan. Bir şeyler anlatır.
Bir keresinde Hikmet Enişte rolü oynamıştım.
Ha. Ha falan.
Hikmet Enişte, Hikmet Enişte Aydın'ın bilmem ne kasabasının çok önemli bir karar. O rolü bana vermişler. Ha, e, evet.
Çünkü çok iyi bir oyuncuydun sen.
Daha kötüsünü söyleyeyim.
Taklit yapardım bir de ben hep gençken der mesela. Hep taklit, çok iyi taklit yapardım.
Tabii bu işin taklitten geçtiği varsayımı. Daha kötüsü ise benim...
Bir dakika, oradan geçmiyor mu?
Hayır. <laughs> Benim bende aslında bir senaryo fikri var.
Ha.
Of.
Ha.
Ben hayatımı bir anlatsam size. Onu çekin bak.
Film olur,
Evet.
Bak ben size söyleyeyim, çekin onu.
çek onu. Evet.
Asıl hikaye bende deyip hikaye anlatan.
<laughs>
Zorla anlatır.
Evet, bu çok olur.
Ve bok gibidir hikaye.
Evet. Bok gibidir.
<laughs> Berbat.
Çoğunlukla bok gibi.
Evet.
Hayır, hikaye güzel olsa ne değişecek? Sonuçta sonsuz hikaye var.
Güzel olsa film yaparız Aybike gerçekten ya. Çalarız onu zaten. Ama kötü.
Ya bence her hikayeden film yapılabilir de.
Hayır bir de bir şey diyeceğim. Ben oyuncuyum. Ben sana kardeşim senaristim ya da yönetmenim demedim.
Benim mi dedim, yapımcıyım mı dedim?
Yapımcıyım.
Yapımcıyım demedim ki niye bana böyle? Bir de oyuncunun oyuncuya iş bulma şeyini de istiyorlar.
Evet.
Ya kardeşim ben oyuncuyum. Bana sen yeğenini niye tanıştırıyorsun?
Ya benim bir tane şey var, çok güzel bir görsen kızı yani Buse diye bir yeğenim var. O kadar güzel ki bak görsen direkt onu alıp oynatırsınız. Hangi ajanstasın sen?
Valla o kadar güzelse ben görünce oynatırım.
Aa,
<laughs>
Benim genel cevaplarım bunlar arkadaşlar.